Eğitimde Yapay Zeka Zirvesi, Bakanımız Yusuf Tekin'in teşrifleriyle gerçekleşti. Trafikte Küçük Hata Yoktur projesinin tanıtımı, Bakanımız Yusuf Tekin'in katılımıyla Zeytinburnu'nda yapıldı. Dersimiz Futbol temalı futbol gelişim projesi tanıtıldı. Geleceğin Yazarları Projesi kitap fuarı ve imza günü Yedikule Hisarı'nda gerçekleştirildi. Bakanımız Tekin, Harezmi Eğitim Modeli yıl sonu şenliğine katıldı. İstanbul Öğretmen Akademileri ve Atölyeleri kapanış dersi, Bakanımız Kacır'ın katılımlarıyla gerçekleştirildi. Valimiz Davut Gül, Filistin konulu resim sergisinin açılışını yaptı. İstanbul'da Hayat Boyu Öğrenme Haftası başladı. 100. yılında Cumhuriyetimiz, Öğretmen ve Öğrenci Sempozyumu yapıldı. İkinci Coğrafya Öğretmenleri Kongre ve Çalıştayı açılış programı gerçekleşti. Liseler arası karşı beri münazara yarışması finali Zeytinburnu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde gerçekleşti. Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Zirvesi İstanbul Kültür Üniversitesi'nde gerçekleşti. Geleneksel Çocuk Oyunları Şenlik Haftası İstanbul'da coşkuyla başladı. Filistin'de karne alamayan çocuklar için 800 karne balonlarla gökyüzüne bırakıldı. Türkiye ile Bosna Hersek arasında eğitimde işbirliği görüşmeleri İstanbul'da yapıldı. Mehmet Akif Ersoy Hitabet Yarışması finali Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleşti. Yeryüzünden Gökyüzüne İstanbul Bilim Şenliği Rami Kütüphanesi'nde gerçekleşti. Güzel Hutbe Okuma Yarışması'nın finali Ayasofya'da gerçekleştirildi. Bin Enstrüman Bin Umut Projesi yıl sonu konser programı düzenlendi. İstanbul Anadolu Mektebi Okur Yazar Buluşmaları kapsamında öğrencilerimiz Mustafa Kutlu ile bir araya geldi. 24. Türk Dünyası Çocuk Şöleni gerçekleştirildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Projektör 2024 ödül töreni gerçekleşti. İstanbul Eğitim Dergisi tanıtım programı, İstanbul Üniversitesi Ordinarius Profesör Doktor Cemil Bilsel Konferans Salonu'nda gerçekleşti. Bakanımız Yusuf Tekin, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzce düzenlenen Ben Bir Öğretmenim adlı tiyatro gösterisini izledi. İstanbul'da ilk kez düzenlenen öğretmen motivasyon kampı başladı. Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Bakanımız Tekin, 2024-2025 Eğitim Öğretim Yılı açılış töreni ve ETAK 24 zirvesine katıldı. İstanbul'daki ilk müzik ortaokulu ile YETEV arasında işbirliği protokolü imzalandı. İstanbul'da 6. Uluslararası Coğrafya Eğitimi Kongresi yapıldı.
Milli Eğitim Bakanımız Tekin, İstanbul'da İl Milli Eğitim Müdürleriyle bir araya geldi. Uluslararası İstanbul Çocuk Kitapları Fuarı Rami Kütüphanesi'nde açıldı. Rami Kütüphanesi'nde astronomi şenliği düzenlendi. Öğretmenlere yönelik finansal okuryazarlık semineri İstanbul'da başladı. Olgunlaşma Enstitüleri, Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlamaları kapsamında Payidar adlı özel bir sergi ve defile düzenledi. Sürdürülebilir Tabiat Dostu Çocuk Festivali düzenlendi. İstanbul'da 48 hafızın icazet töreni Fatih Camii'nde gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanımız Erdoğan ile Bakanımız Tekin, 24 Kasım Öğretmenler Günü ve Öğretmen Atama Programı'na katıldı. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde 81 ilden gelen öğretmenlerimiz İstanbul'da buluştu. Bosna Hersek'te Matrakçı Düşünce Bilim ve Teknoloji Atölyeleri açıldı. İstanbul Valiliği Petrol Ofisi Okul Spor Kulüpleri Ligi 2024-2025 sezonu sponsorluğu için imzalar yeniden atıldı. Türkiye'nin okul öncesi müzik eğitimi uygulayan ilk devlet okulu açıldı.